Evet efendim, göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Ertan Sunay, hoş geldiniz.
Merhaba Aytuğ.
Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, merhaba.
Ee, şimdi gözcülerin bizim çok sık konuğumuz oluyorlar, göz doktorları. Çünkü neden? Gözümüz çok kıymetli ve sizin artık yapabildiklerinizin ucu bucağı yok yani anladığım kadarıyla. Her şeye müdahale ediyorsunuz. Ee, eskiden biz gözümüz böyle miyoptu, çok zor görüyoruz falan derken şimdi artık her yaşa göre de şeyleriniz var, işlemleriniz var. Doğru mu?
Kesinlikle doğru Aytuğ. <clears throat> Bunun en belirgin örneği eskiden kırk yaşından sonra bizim gördüğümüz yakın okuma probleminin şu ana kadar lazer yöntemleriyle giderilemezken şimdi artık o çözümünde doğmuş olması. Bunun en önde gelen ismi PresbyMAX dediğimiz bir yöntem.
Yöntemler ismini kullanmayalım.
Özel bir isim değil bu. O nedenle kullanabilirsiniz.
Öyle mi? Teknik bir isim mi?
Tabii tabii teknik isim.
Peki.
O nedenle bir sakıncası yok. kırk yaşından sonra hepimizde yaşla gittikçe artan biçimde yakını görme sorunu oluyor. O sorunu lazerle gideremiyorduk. Ee, uzak ve yakın görmeyi gençlerde lazerle çözebiliyorduk ama kırk yaşından sonra gelişen yakın okuma sorununu çözemiyorduk. Şimdi artık çözebiliyoruz. Bu kamuoyunda çok ilgi gören bir e, çözüm oldu.
E niye ilgi gören biliyor musunuz? Çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Şimdi <clears throat> mesela miyop kaç kişide bir var?
E, topluma göre değişir. Mesela Japonlarda ve bizde farklıdır.
Ha.
Ama gerçekten gözlük takmayı gerektirecek kadar miyopi oranı bizim toplumumuzda yaklaşık olarak yüzde on on iki civarındadır.
Yüzde on. Yani o çok sık görülüyor ama on kişiden birinde görülüyor. Hı hı. Peki e, yakını görememe, gazeteyi belirli bir yaşta okuyamama sorunu kaç kişide var?
Herkesin. kırk yaşından sonraki herkesin tabii.
Herkeste var değil mi? Demek ki herkeste olduğu için tabii çok ilgi gören bir konu hakikaten.
<laughs> Tabii. Elbette. Tabii.
E, ben yani kendi adıma biliyorum. Gerçekten şimdi artık gözlüğüm hayatımın ayrılmaz bir parçası oldu. Bir şey okuyacağım zaman o gözlüksüz eğer bir yere gittiysem hayat bana zehir oluyor. Hele kitapçıya kitapçıya girdiysem o gözlüksüz felaket yani. Her şey
Hocam peki,
Elbette.
böyle.
evet, peki yaşam şartları biraz şimdi kırk yaş dedik ama e, çok fazla cep telefonu kullanıyoruz, laptoplar kullanıyoruz, bilgisayar başında çok fazla vakit geçiriyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Bütün bu dışı etkenler o kırk yaşı ileriki zamanlarda biraz daha öne çekme ihtimali var mı?
Hayır, sorun öyle belirmiyor. Yani yaş o açıdan etkili olmuyor veya gündelik yaşam uğraşları bu problemleri öne çekmiyor. Ama gündelik yaşam uğraşlarının değişmesi gözlük takmayı sorunlu hale getirebiliyor. Hı hı. Mesela bizden önceki nesiller yakın görmeyi nerede kullanırlardı? Gazete okurken.
Sadece okuma amaçlı, evet.
Ama şimdi herkesin elinde cep telefonu var. Cep telefonu gündelik hayatın bir parçası.
Kişiyi bulmak için bile ihtiyacımız var, çok doğru.
E tabii, e tabii yani daha çok ihtiyaç var. O nedenle de insanlar bir de teknolojinin nimetlerinden daha çok yararlanmak istiyorlar.
Doğru.
Bu sorunun tıp tarafından aşılamadığına henüz inanmak istemediler. Her şey çözülüyor, pek çok şey çözülüyor. Bir alt tarafı yani yakın okuma sorunu nasıl çözülemiyor? E, haklılardı çünkü bu yani çözülmesi gereken bir problemdi ama zor bir teknoloji gerekiyordu.
Hocam eskiden göz çizilemiyordu, karizma çiziliyordu <laughs> biraz da.
Evet. Doğru, aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü tam çok şıksınız, bir anda cepten bir gözlük gözün şurasına
Tabii. <laughs>
Fakat bir şey söyleyeyim mi?
dayıyorsunuz.
Nilüfer'cim, insan e, kolay kolay da alışamıyor. Ben hala cep telefonunu çıkartıyorum. Mesela bir mesaj geliyor, bir şey geliyor. Hala göreceğim zannediyorum. Hala elime alıyorum. Şöyle bir bakıyorum.
Evet.
Eğer tanıdık bir şeyse oradan onu bir, bir çıkartıyorum.
<laughs>
Ama tanımadık bir numara falansa mümkün değil okumak, ama hala insan okuyacağım zannediyor.
İyi. İşte yapman gereken şey belli oldu. Bana uğraman lazım.
<laughs> Evet, evet yani yolu gözüktü ama gerçek bir kere bu kaç yaşında başlıyor?
Bir kahve içmek için yani. <laughs>
Yani
kırk. kırk yaşında başlıyor.
e ben otuz dokuzum hala, nasıl peki, yani nasıl oluyor böyle?
E otuz dokuz artık bir kavşak. Ya da ya da otuz dokuzum diyorsun, bilmiyorum artık yani.
Öyle mi? <laughs> Peki.
<laughs>
Şimdi kırk yaşında, kırk yaştan sonra yavaş yavaş bozulmaya başlıyor.
Başlıyor. Evet.
Bazen de çok dramatik gidiyor. Yani e, bir ay okurken öbür ay bazen birdenbire böyle çok ciddi bir anlamda göremiyor oluyorsunuz.
Elbette. Bir de şu var Aytuğ. Mesela hipermetropsundur. O zaman daha erken başlar şikayet.
Evet, ben hipermetrop.
Miyopsun biraz daha geç başlar ama gene illaki başlar. E tabii bir de çok tatlı şeyler ve hoş şeylerle de uğraşıyoruz. Biz mesela benim konservatuvarda öğretim üyesi olan çok yakın bir arkadaşım var. Kendisinin çok iyi gitar çaldığını düşünür. E, biz öyle düşünmüyoruz. O mazeret olarak sürekli olarak notaları okumuyorum diyordu.
Öyle mi?
Anlayamıyorum, okuyamıyorum. Onu bu yöntemle görür hale getirdik. Gene gitarı doğru dürüst çalamıyor mesela.
Artık mazeret de gitti.
<laughs> Yani bir mucizeden bahsetmiyoruz aslında.
Yani bu sadece görmeyi ilerletiyor, yeteneğe bir etkisi yok değil mi?
Etkisi olmuyor, evet.
<laughs> Neyse, inşallah bizi seyretmiyordur.
<laughs> Etkisi olmuyor.
E, peki, şimdi o zaman e, şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Mesela bu işe hemen mi başlamak lazım? Çünkü bu kırk yaşında ama insan ömrü artık çok uzadı.
Hı hı, hı hı. Tabii.
Yani Türkiye'de beklenilen e, erkekler için mesela insan ömrü yetmiş iki yetmiş üçlü yaşlarda. Kadınlar için bu yetmiş beş yetmiş altı yaşında. E, kırk yaşında bir işlem yaptırırsam önümde daha nereden baksan sağlıklı bir otuz sene var, otuz beş sene var.
Hı hı.
E, otuz beş senede bu ne olacak? Geri mi gelecek, ne olacak? Şimdi bunların hepsini konuşacağız.
Hı hı.
Bakın önce şunu soracağım. Ben gözümün böyle yavaş yavaş o görme bozukluğu başladığında gözlükle idare etmeli miyim? Yoksa hemen o aşamada da müdahale edebiliyor musunuz?
Ee, kırk yaşından itibaren hasta eğer gözlük takmaktan hoşlanmıyorsa, yapısı da gözünün bu işleme uygunsa hemen müdahale edilebilir. Yani elli yaşa gelmek, altmış yaşa gelmek diye bir şey beklemek anlamlı değil. Bunun da nedeni e, yaptığımız işlemin ömrü çok uzun.
Hı hı.
E, çok uzun yıllar sonra hasta hala yıllar önce yaptırdığı bu işlemin nimetlerini tadıyor. Yüzde yedi olasılığa varan bir sıklıkta, en fazla yüzde yedi, on yıl kadar sonra yakın görmenin tadı hafifçe kaçar gibi olabiliyor. Yüzde yedi bu.
E, eğer öyle bir durum gerçekleşirse tekrardan gözlerden bir tanesine sadece ufak bir cila yapmak sorunu genellikle çözüyor.
Ha, rötuş yapılabiliyor ileriki zaman.
Yapılabiliyor tabii, tabii.
Peki hocam, e, uzağa göremeyenler de artık lazerden faydalanabiliyorlar ve tedavi olabiliyorlar.
Hı hı, hı hı,
Uzağa göremeyip kırk yaşından sonra yakını da görmemeye başladı.
hı hı, hı hı.
O zaman onlara da gene bu işlem e, yap, yapılabiliyor mu?
Ee, evet yapılabiliyor. Daha önceden kendilerine uzak ya da yakın için veya astigmat için lazer yapılmış bir kişi daha sonra kırk yaşını geçtiğinde bu bahsettiğimiz yöntemle yakın görme sorunundan arınabiliyor. Hı hı. Dahası da var. Daha önceden katarakt ameliyatı olmuş kişiler geliyor bize. Gözün içine mercek konmuş ve e, uzak görmeleri gözlüksüz olarak sağlanmış. Ama yakın için yakın gözlüğü kullanmak zorunda bu insanlar.
Doğru.
Onlara da bu yöntemle yakın gözlük çözümleri getirilebiliyor.
Ne harika olmuş. Teknolojinin geldiği
Evet.
Evet.
Hayır, benim deminki sorumun arkasındaki yatan şey şuydu.
yere bakın ya.
Mesela bu normal miyop için yapılan göz çizmelerde belirli derecelere bekleniyordu. Mesela işte hani illaki bir iki derece olsun da iki derecenin üstüne yapalım. Hani bir de bir derece, bir buçuk derece yapmayalım.
Doğru.
Halbuki bu yakını görememede bizim gözümüz yaklaşık bir, bir buçuk, iki yani daha oralarda geziniyor. Siz ama buralardayken de bu müdahale yapıyorsunuz.
Yapılabiliyor elbette. Tabii.
Peki o zaman hemen ekrana bir alalım e, görüntümüzü, hatta burada ekranımızın yarısına da bölebiliriz. E, bu işlemin nasıl yapıldığı bir animasyonu var.
Tamam.
E, baştan başlayalım ve tarif edelim. Şimdi önce bir göze damla damlatmakla mı başlıyorsunuz?
Doğru. Aynen öyle yapıyoruz. E, bu işlem hasta yatar pozisyondayken yapılıyor. Bazı hastalar oturur pozisyonda yapıldığını zannediyorlar çünkü ama öyle değil. Hasta uzanıyor, göze uyuşturucu bir damla damlatılıyor. Daha sonra gözün ön kısmına, kornea adını verdiğimiz en ön yüzeyine bir ışın demetiyle bu uygulama yapılıyor.
Ekranda var zaten.
Yaptığımız şey temelde kornea dediğimiz o camsı ön yüzeyi üzerinde bir halka oluşturulacak şekilde çok odaklı lazer uygulamaları yapmak, noktasal lazer atışları yapmak ve korneanın biçimini yakını görecek şekilde bir tür torna işleminden geçirmek, ama bu işlemi sadece lazer demetleriyle yapıyoruz. Daha sonra hasta yakını hemen görmeye başlıyor. Hemen derken lazer uygulamasından hemen sonra masadan kalkar kalkmaz bunu yapmaya başlıyor. E, lazer uyguladığımız hasta e, lazer masasında işlemden sonra oturduğunda eline vereceğiniz bir gazetedeki yazıyı, küçük yazılardan bahsediyorum, rahatlıkla okur hale gelebiliyor.
İşlemden sonra.
Hemen işlemden saniyeler sonra.
Ya peki bu nasıl bir iştir? Hani kansız bıçaksız ameliyat derlerdi ya. Gerçekten öyle şeyler mi? Yani hakikaten Bir iş yapıyor.
Evet.
Çünkü vücudun şöyle bir çalışma sistemi var. Bizim klasik alıştığımız. Vücuda bir şey yaparsınız. Hele de cerrahi bir şey yaparsınız.
Bir iyileşme süreci vardır değil mi?
Vücudun da evet bir iyileşme süreci vardır. Yani sonra dersiniz ki hastaya da merak etme bir hafta sonra çok iyi olacaksın. <laughs> Ama siz öyle değil. Siz işlemi yapıp ondan sonra okutturuyorsunuz.
Evet. E çünkü yaptığımız şey temelde bir cerrahi işlem kategorisine sokulamaz da ondan. Yaptığımız şey lazer ışık, e elbette.
Torna tezgahı diyorsunuz.
Lazer ışık demetleriyle yapılan bir tedavide etkinlik çok hızlı gerçekleşiyor doku düzeyinde.
Ve hiçbir o zaman hasar da oluşmuyor ki. Çünkü hasar olsa bir orada iltihabi bir reaksiyon, bir cevap olacak.
Elbette, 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 tabii.
Onu da yapmıyorsunuz yani.
Hocam aslında biz çizmek kelimesini kullanıyoruz ya, hani çizmek ama yaptığımız şey olumlu bir şey, sanki e, aynı şeyde yan yana durmuyormuş gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çizmek doğru bir kelime mi? Aslında oradan bir katman kalktığını gördük biz demin.
Hı hı.
E, başka bir adı var mıdır? Doğru mu kullanıyoruz?
Ee, aslında yanlış kullanılıyor çizmek kelimesi.
Çizmek midir bu?
bin dokuz yüz altmış dokuzda e, ünlü bir Rus cerrahının, e, lazer daha icat edilmeden önceki dönemden bahsediyorum. E, göze resmen bir e, jilet kıvamındaki ince bir bıçakla yaptığı kesilerle kişileri gözlükten kurtarma girişimi. E, bununla başladı her şey ve insanların aklında bu yöntem kaldı. Yani insanlar o zaman Rusya'ya bu tedaviyi yaptırmak için gidiyorlardı. altmışlı yılların sonu, yetmişli yılların başından bahsediyorum. O zaman yapılan şey gerçekten bir fiil olarak gözü çizmek idi gerçekten. Elinize bir ince bıçak alıyorsunuz, gözde bisiklet tekerleğinin tellerine benzeyen şekilde bir kesi dizisi yapıyordunuz. E, o zaman bunun adı gözü çizmek olarak aldı.
Oradan kaldı yani.
Evet ve arkasından devam etti ama seksenli yılların ortalarında artık lazer teknolojisi bu amaçla kullanılmaya başlandığında halkın ağzında o çizme sözcüğü hala bir tür pelesenk olarak kaldı. <laughs> E, ama yapılan şey elbette çizmek değildir. E, lazer teknolojisinin e, en uç noktası, en yüksek aşamasının uygulandığı bir işlemdir. E, korneada, gözde e, tüm yapının e, yeni bir görsellik kazanması için gözün oluşturulması işlemidir. Saniyeler içerisinde değil, e, mikro saniyeler içerisinde, yani bir saniyenin milyonda biri kıvamındaki birimlerde, zaman birimlerinde halledilen, e, çözümlenen bir durumdur.
Ben seksen sekizde askere gittim. E, askerliğimi ben Gülhane'de yaptım. E, Haydarpaşa'da, e, Gata'da. Ve ilk böyle işte orada bilimsel toplantılar oluyor. İlk toplantımız gittik böyle, ben de yeni asteğmenim. Ondan sonra oturduk ve bize radyal keratotomi anlattılar. O zaman oradaki göz doktoru, bölüm başkanı olan profesör, e, hepimiz toplandık. Gözü bıçakla nasıl çizdiğini anlattı. Ve böyle operasyonun işte bize aşama aşama anlattı ve biz böyle artık hani o kadar etkilendik ki adeta adamın ellerinden gözümüzü ayıramıyorduk.
Evet.
Yani <laughs> çünkü düşünün bir, yani nasıl cesaret edebilirsiniz? Bir insanı yatırıyorsunuz, Gözünü elinizle böyle incecik bıçakla çizgiler atıyorsunuz.
Evet.
Böyle aynı o ışınsal şekilde çizgi atıyor ve o insan birdenbire mucizevi bir şekilde artık yakını görmeye başlıyor, uzağı görmeye başlıyor falan.
Tabii. Evet.
Yani birden görmesi düzeliyor insanın.
O bahsettiğimiz Rusların tekniği bu işte.
Evet, işte bu teknik.
Radyal keratotomi o.
Evet.
Profesör Fyodorov'un meşhur, dünya çapında bir insandı.
Evet.
E, onun geliştirdiği bir teknik.
Şimdi bakın seksen sekizden bahsediyorum bizim Türkiye açısından.
Hı hı. Tabii.
seksen sekizde bu çok yeni bir teknolojiydi. Bugün seksen sekizden buraya yirmi beş sene geçmiş. yirmi beş sene sonra uzaydayız. Bambaşka bir yerdeyiz.
Elbette.
Çünkü siz bütün ameliyatlarınızı aşağı yukarı lazerle yapar oldunuz değil mi?
E, tabii. Çoğunu öyle tabii.
Peki e, hemen şurada bir gözümüz var.
Hı hı.
Onu almak istiyorum.
Hı hı.
Şöyle bu gözün içi. Şimdi burada bir sıvı ve karışık bir durum var ama siz anladığım kadarıyla ameliyatta buraya hiç müdahale etmiyorsunuz.
Doğru.
Çünkü etseniz zaten o iyileşme sürecinin bir süre sürmesi gerekir.
Elbette.
Siz tamamen işi şu gördüğümüz saydam kısımda yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet. O saydam kısmın da en ön yüzeyinde.
Bunun da en ön yüzeyinde.
Tabii.
Peki buradan o filmde gördüğümüz kadarıyla incecik bir çizik atılıyor. Hani aynı cam keserler ya, böyle ortadan bir şey çıkartırlar. Siz onun gibi bir şey yapıyorsunuz değil mi?
Her hastaya değil. Bazı hastalara onu yapıyoruz, bazı hastalara onu bile yapmıyoruz.
O zaman ne yapıyorsunuz?
Bazı hastalara hiçbir şey yapmıyoruz. Damlayı damlatıyoruz ve sonra lazer uzaktan göze değmeden ışınla tedavi yapıyor. Buna biz no touch, yani dokunmasız yöntem adını veriyoruz. O yöntemi de kullanabiliyoruz.
İnceltiyor mu? Ne yapıyor? Ne yapıyor peki? Yani lazer peki?
Ee, bazı gözlerde inceltme yapıyoruz, bazı gözlerde onu da yapmıyoruz. Bu gene gözün hangi yapıda olduğuna göre değişiyor. Ama yaptığımız şey temelde yandan baktığımız zaman böyle bir kubbe, bir eğim gösteren yapının e, eğim çapını değiştiriyoruz.
Şöyle yaparsak göreceğiz. Evet.
Bazı hastalarda biraz daha dik, bazı hastalarda biraz daha yassı hale getiriyoruz.
Daha mı basık oluyor?
Korneanın ön kısmını çok hafif dikleştirirken ama belli belirsiz, kenar kısmını çok hafif yassıltabiliyoruz. Karmaşık, sofistike diye söyleyebileceğimiz karmaşık bir takım tekniklerle önden bunun hesabını yapıyoruz.
Cam sanatı gibi hocam.
Lazer e, bence çok
Gerçekten cam.
Mu Mura, Murano'nun cam sanatı gibi vallahi.
düzgün bir benzetme o, ona benziyor. Evet. Çok bence şık bir benzetme, gerçekten ona benziyor.
Peki yani şeyi anlıyorum. Burasını daha basıklaştırabiliyorsunuz. Yani hafif bir tıraşlamayla, ama burayı sivrileştirmeyi nasıl yapıyorsunuz ya?
E, onu bir, en direkt yöntemlerle yapabiliyorsunuz. Cihaz e, çok karmaşık bir bilgisayar e, sistemiyle e, perifer dediğimiz çevre kısmı baskılarken ön kısmın öne doğru çıkmasını sağlayabiliyor.
Ha, burayı sıkınca önü böyle öne doğru çıkıyor.
Tabii, elbette.
Yani bizim gözümüzün bu öndeki saydam kısmına her şeyi yapabiliyorsunuz aşağı yukarı.
Çok sayıda şey yapabiliyoruz.
Evet, çok sayı. Peki e, şimdi bu Bu saydam kısım ne oluyor biz yaşlandıkça?
Hı hı. Biz yaşlandığımızda burada hiçbir şey olmuyor. Biz yaşlandığımız zaman gözün bu içerisinde bulunan bir mercek var. Şurada gözüküyor.
Şöyle yapalım.
Hepimizde var bu mercek.
Şu iç.
O merceğin esnekliği kayboluyor. O merceğin esnekliği kaybolduğunda biz yakına baktığımızda artık odaklayamıyoruz gözümüzü. Odaklayamadığımız için yakını göremiyoruz. Normalde bu mercek esnek bir yapıdır. Öne arkaya doğru sürekli esner. Ama kırk yaşından sonra artık katılaşmaya başlar, esneyemez. O zaman da yakını görmeyle ilgili fonksiyonunu icra edemez.
Aslında o yani bir hareketli bir yapı. O hareketliliğini kaybediyor kırk yaştan sonra.
Hareketli bir yapı kaybediyor ve biz de yakını göremiyoruz.
Göremiyoruz. Peki ama siz buraya değil buraya işlem yapıyorsunuz.
Elbette, çünkü buraya işlem yapmak ağır bir takım ameliyatlar gerektirir.
Gözün içine girmek lazım o zaman.
Gireceksiniz, bunu çıkaracaksınız, yerine yeni sentetik mercekler takacaksınız.
Ama bu da yapılıyor değil mi?
Yapılır, yapılabilir ama hiç ameliyat yapmadan gözün sadece dış yüzeyine sadece ışık tedavisi yapmak gibi invazif olmayan bir yöntem varken niçin göze girip de ameliyat yapalım ki?
Vallahi öyle güzel anlatıyorsunuz ki az kaldı geleceğim yani az kaldı size geleceğim ve bu ameliyatı olacağım. Bayağı böyle ikna oldum yani şu anda.
Hocam bir şey soracağım. Biz de bir yeni teknoloji özellikle <clears throat> sağlık alanında hayatımıza girdiği zaman şöyle bir yaklaşımımız var.
Tamam, tabii.
Biraz denensin de ben öyle yaptırayım diye. Şimdi bu da yeni bir teknoloji.
Hı hı. Hı hı.
E, risk oranını sormak istiyorum. Yani insanlar böyle mi yaklaşmalı?
Hı hı.
Biraz birilerini görmeliler mi? Nasıl işleyecek? E, devam edecek mi bu sağlıklı görme süreci diye?
Evet.
Nedir hocam başarı oranı?
Şimdi e, başarı oranı fiilen neredeyse yüzde yüze yakın.
Ve riskini de sorayım tabii bu sorunun beraberinde.
Risk sözcüğüyle tanımlayacağımız her şey otuz yıldır yapılan, göze uygulanan lazerlerin riskleriyle birebir aynı. Ne eksik ne fazla aynı riskleri içeriyor. Risk sözcüğünden de bahsettiğimiz şeyler ne olabilir? Yeterince düzelmeme, biraz fazla düzelme, hastanın görmesinin e, tahmin edilenden daha uzun bir süre düzelmeden bulanık kalması, e, tam düzeltme için daha sonra ikincil bir işlem, lazer işlemi yapılmasının gerekmesi ki bu oranlar düşük oranlardır, yüzde onun altındadır vesaire. Yani bunlar sayılabilir.
Bizim, biz kadınların aklına hep en kötü ihtimal gelir ya, bu hani yakınlarımız için de hep öyledir.
Hı. E, lazer tek...
Körlük riski var mı?
Aa, yok, hayır, hayır.
Onu sormak istiyorum. Aslında benim riskten kastım tamamen buydu hocam.
Elbette, kesinlikle öyle bir risk yok. Bizim bildiğimiz kadarıyla dünya ülkelerinin hiçbirisinde excimer lazer teknolojisi yüzünden son otuz beş yıldır uygulanıyor. Yapılan hesaplamalara göre dünyada otuz yedi milyon kişiye excimer lazer yapılmış durumda şu ana kadar. Bilinen tek bir körlük vakası yok. İsteseniz bile o cihazda bir insanı kör etmek mümkün <laughs> değil gibi duruyor. Ee, bir de bir yöntemin yeni olup olmadığı Kavramı biraz karmaşık bir kavram. E, bu yöntemler birer macera olarak e, ortaya çıkarılamaz. Bu yöntemler çok uzun yıllar denendikten, güvenliği ispatlandıktan sonra, güvenilirliği ispatlandıktan sonra bin bir türlü onay alarak çıkan e, ciddi firmaların ürettiği şeyler.
Mutlaka. Hı hı. Hı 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 hı. Çok doğru. Hı hı.
E, ve e, tek bir ülkede uygulanan değil, şu anda yüz elliyi aşkın ülkede uygulanan yöntemlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama bizim halkımızın o konuda da e, değişik bir tepki biçimi var. E, lazer teknolojisi gözlere dünyada otuz dört yıldır uygulanıyor.
Hı hı.
Ama bizim hastalarımızın ağzında bir söz vardır. Biliyorsunuz doktor bey, bu yöntemler yeni derler.
Hı hı. Evet.
otuz dört yıllık yönteme, aynen öyle.
otuz dört. <laughs> Evet.
<laughs> O yüzden tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Bir göz doktoru olarak gözlerinizi görmek istiyoruz. Onun için şu kameraya doğru konuşursanız öbür türlü çok mahcup duruyor böyle, böyle yere bakar gibi.
<laughs> Tamam. <laughs> Peki, tamam, tamam, peki.
Ee, şimdi otuz dört yıldır gerçekten lazer uygulama ve sizin söylediğinizde anladığımız şey şu ki bunun aslında başka lazerlerden farkı yok. Sadece uygulama teknik farkı var. Yoksa kullanılan yöntem, e, alet aslında aynı şeyler değil mi?
Alet aynı değil, e, cihaz tamamen farklı. Ama e, teknolojik prensiplerden bahsedersek, Excimer lazer teknolojisi uygulanan, onun sadece şu anda en ileri hale getirilmiş, en gelişmiş formundan bahsediyoruz.
Teknoloji, evet. Tamam.
Evet, sorumuz var.
Peki bizim otuz altı yaşında bir izleyicimiz var. Buyurun efendim.
Hocam ben iki bin dokuzda göz ameliyatı oldurdum, çizdiler. Ama bir, bir yirmi beşte gözlük verdiler hemen akabinde. E, ve şimdi şu anda gene gece okurken ya da telef-, cep telefonumu gözlükle okuyabiliyorum. Yani ikinci bir şey, ne kadar süresi var bunun?
Evet.
Hani yedi sekiz sene sonra aynen, e, ilk halime yavaş yavaş dönmeye başladım.
Evet.
İkinci bir kez yine olunuyor mu yani?
Evet. Ee, şimdi olduğunuz lazer bizim e, yakın görmek için tedavi olarak anlattığımız lazer değil. Siz normal işte klasik e, yıllardır binlerce, on binlerce kişiye uygulanan, hala uygulanmakta olan teknolojiden yararlanmışsınız. Yani uzak görmeniz aslında temelde düzeltilmiş aslında. Yakın görme teknolojisi iki bin dokuz senesinde olmadığı için onu düzelten teknoloji onun olmadığı aşikar. LASIK dediğimiz ya da P R K dediğimiz klasik konvansiyonel tedaviyi görmüşsünüz. O tedaviden sonra yaşınız biraz daha ilerlemeye başladığında yakın görmenin bozulması gayet doğal. İkinci bir tedaviyi yapmak mümkün ama aynı tedavinin tekrarından bahsetmiyorum. Yani bu bahsettiğimiz PresbyMAX dediğimiz tedavinin, o yöntemin, o teknolojinin sizin gözünüze uygulanması ve yakın görmenizin düzeltilmesi mümkün. Olasılığınız yüzde seksen beş. Yani gözünüzü inceliyoruz ve gözünüzün yapısı uygunsa bu yöntemle yakın görmenizi düzeltebiliyoruz. İstatistiksel olarak da yüz hastanın, sizin gibi olan yüz hastanın seksen beşi bu işlem için uygun çıkıyor. yüzde on beşi ise uygun çıkmıyor. O nedenle bakıp inceleyip kesin cevabı vermek gerekir.
Teşekkür ederim.
Geçmişte ameliyat olması bugün tekrar olmasına engel değil.
Bir engel değil. Değil, hayır.
Peki çok teşekkür ediyoruz sorunuz için.
Teşekkürler.
Hocam peki bu...
Geçmiş olsun.
Ay, bir şey mi sorayım?
Tabii tabii yok lütfen.
Hı hı.
Ee, bu süreçte mesela e, en önemli şey sizin açınızdan muayene kısmı mıdır hocam? Çünkü belli bir cihazlar var ve oraya belli de, e, veriler giriyorsunuz ve cihaz biraz da aslında hem tabii ki sizin yetiniz hem kendi yetisiyle birleştirerek bunu yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Muayene süreci önemli midir burada?
Çok önemli. Her şeyi o belirliyor. Ee, ve doktorun muayenesinden ziyade yapılan tetkiklerin doktor tarafından değerlendirilmesi önemli. Kullandığımız yüksek teknoloji tanı üniteleri var. Bu ünitelerden hastalar standart olarak geçiyorlar. Yaklaşık olarak dört beş dakika süren, göze hiçbir şey değdirmeden yapılan bir inceleme süreci bu. Ee, hastanın bir dosyası hazırlanıyor. İçinde bol miktarda böyle renkli filmlerin yer aldığı bir dosya bu. O dosyayı biz hızla inceliyoruz ve hastanın bu PresbyMAX adını verdiğimiz lazer yöntemiyle tedavi edilip edilemeyeceğini anlıyoruz. PresbyMAX'in şöyle bir özelliği de var. Biraz önce hanımefendi iki bin dokuz yılında olduğu lazerden bahsederken onun da altını çizelim. PresbyMAX sadece yakını düzelten bir yöntem değildir. kırk yaşın üzerine gelen herkesin hangi tür gözlük sorunu varsa hepsini toptan düzeltme iddiasında olan bir yöntemdir.
Yani bu astigmat, hipermetrop, miyop ne varsa
Evet, evet. Aynen, artı bir de yakını görmeyi beraber aynı seansta düzeltmeyi vaat eden bir yöntemdir.
Kombine bir tedavi yöntemi yani.
Kombine bir tedavidir.
nasıl oluyor? Şimdi şeye aykırı geliyor bana çünkü hani gözün o sonuçta o e, kabarıklık ya da içe çöküklüğün bir ayarı var.
Hı hı.
Buna göre her şeyi bir anda nasıl düzeltiyor?
Şöyle yapabiliyoruz. Multifokal dediğimiz çok odaklı sistem kullandığı için korneanın bir kısmı uzağa, bir kısmı yakına görür halde ayarlanabiliyor. Ee, korneanın yekpare bir yüzey halinde olması görmemiz için şart değil. Korneanın merkez kısmının yakını, perifer yani biraz daha yan kısımlarının uzağını görür halde tutmak mümkün. O nedenle evet.
Ha, çok güzel. Yani bizim şimdi o gözlüklerde öyle çalışıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Multifokal dediğiniz çok odaklı. Yani biz merkez kısmından yakını görüyoruz. Buraları da dış kısımlarda uzağa görecek şekilde ayarlanıyor.
Aynen öyle. Tabii.
Hı hı. Bizim gözümüzde istediğimiz anda onu öyle kullanabiliyor.
Tabii.
Beyin öğreniyor bunu yani.
Elbette. En geç üç ay içinde öğreniyor.
Progresif gözlükler gibi mi hocam? Şimdi böyle aşağıya bakıyorsunuz.
Ee, benzetme olarak evet ama dizayn olarak farklı elbette.
Tabii.
Hı hı. Gözün içine konan, biraz önce Aytuğ'un söylediği multifokal göz içi merceklerin yapısı da farklı. Bizim buraya uyguladığımız PresbyMAX'te kornea yüzeyine verdiğimiz biçim de farklı. Hı hı. Biraz önce senin söylediğin işte e, multifokal ya da progresif gözlük camları da farklı. Hı hı. Ama temelde hepsi aşağı yukarı aynı amaca hizmet ediyor. Ama optik dizayn olarak baktığımızda, fizik olarak baktığımızda bariz farklılıklar var üçünün de arasında.
Ama tek bir lensle hem yakını hem uzağı hepsini görür hale, hepsini görür hale getirebiliyorsunuz bunu ve tek bir operasyonla.
Hem de ara mesafeyi. Evet, evet, evet. Tek bir operasyonla maksimum elli saniye içinde, minimum dört saniye içerisinde.
Peki e, ben size geldim, gözümü düzeltmek istiyorum dedim.
Hanımefendi de demin yüzde seksen beş şansınız var, yüzde on beş olmayabilir demenizin sebebi eski ameliyat geçirmesi miydi, yoksa her kapıdan giren için böyle bir şey var mı?
Her kapıdan giren içinde yüzde seksen beş, kırk yaşın üzerinde tüm e, insanların yüzde seksen beşinin bu işlem için uygun olduğunu biliyoruz. Yüzde on beşinin de uygun olmadığını biliyoruz.
Neden? Yani çok teknik değilse soruyorum. Teknikse şeye gerek yok ama.
Ee, yani korneanın yeterince kalın veya ince olması, baştan öne doğru bombeliğinin bizim arzu etmediğimiz kadar yüksek ya da düşük olması.
Yani elimizdeki kumaş yetersiz olursa, uygun olmazsa o elbiseyi dikmemek lazım.
Ee, elbette göz bebeğinin ışık reaksiyonları bile bizim için yaşamsal önemdedir. Biliyorsun Aytuğ, göze ışık geldiği zaman göz bebeği küçülür, loş ortamda büyür.
Evet.
Ee, aynen öyle, onun o, o objektifi şey, diyaframı gibi.
Fotoğraf makinesi gibi aynı değil mi? Diyafram gibi.
Ee, göz bebeğinin e, ışık altında mesela üç buçuk milimetreden daha küçülüyor olması bizim için çok önemli. Ee, karanlıkta da ya da loş ışıkta dört buçuk milimetreden daha büyük olması önemli. Bir takım kriterlerimiz var.
Bunları yapamıyorsa eğer mesela
Evet, tabii bazı insanlar doğumsal olarak hiçbir hastalık olmamasına rağmen bu ölçüler içerisinde göz bebekleri ışıkta hareket etmiyor olabilir. O zaman da bu bizim için PresbyMAX açısından iyi bir adaylık göstermez. O hastalara PresbyMAX yapmak hastayı riske atmaz. Sadece yeterince memnuniyet elde
cevap alamaz.
Başarıyı sağlatmak, evet.
edemeyebiliriz.
Peki önceden lens kullanmış olmanın bir e, dezavantajı var mı?
Hı hı. Evet. Ee, bir sakıncası yok. Yalnız genel eğilimimiz e, bu işlemler yapılmadan, hatta bu işlemlerin muayeneleri yapılmadan önce e, bir hafta ila on beş gün kadar hastanın, kişinin kontak lens takmaması.
Hı hı.
Bu bizim için e, önemli bir şey.
Ama kontak lensle ilgili de e, hemen buradan vurgulayalım. Hı hı. En iyilerinde bile zaman içinde çok uzun kullanımlar oluyor. E, çok uzun kullanım yanında tabii ihmale de çok açık şeyler lensler.
Tabii.
Aynen.
Yani onunla uyunabiliyor, bazen unutup
Dur yatayım ben bir
Evet.
denize havuza
bugün bir şey olmaz.
Evet.
girilebiliyor gibi şeyler.
Doğru.
Evet.
E, hakikaten gözde zararı var değil mi uzun vadede?
Aytuğ, olmaz mı? Özellikle yaz aylarında kabuslar yaşadığımız olur bizim. Kontak lens gözündeyken denize ve havuza girenler.
Kum kaçıp devam edenler.
Ee, daha da tehlikeleri var. Ee, örneğin musluk suyuyla kontak lenslerini yıkayanlar.
<laughs> Oo.
Musluk suyu değil ya, ağzına koyup yapıp çıkarıp yapıp gözüne takanları ben biliyorum.
Tükürük antibakteriyel deyip.
Var, benim böyle arkadaşlarım vardı.
Aka var. E, tabii görürsün. Akantamoeba dediğimiz çok tehlikeli bir enfeksiyon var. Bir tür ameboid bir mikroorganizma bu. Ee, sadece kontak lensi kirli suyla temizlediği ya da gözünde kontak lens varken yüzme havuzuna veya denize girdiği için gözde olan inanılmaz tehlikeli bir enfeksiyon. Akantamoeba. Akantamoeba tedavisi neredeyse yok kıvamında ve körlüğün kaçınılmaz olduğu bir enfeksiyondur. Ve evet ve maalesef Allah'tan sık görmüyoruz ama gene de iki üç yazda bir bir tane bir hasta geliyor bize ve çok üzülüyoruz.
Yapmayın ya.
Çünkü gencecik bir insan sadece kontak lens taktığı için tedbirsizlik nedeniyle, kontak lensin kendi günahı yok onda, ama kontak lensin yeterince özenle kullanılmamasının sonucunda böyle e, körlüğe kadar gidebilen büyük sıkıntılar yaşadığımız hastalar oluyor. O nedenle kontak lens takmak Güzel, sorun yok. Ama bütün kurallara uymak ne kadar yaşamsal öneme haiz, onu hastaların kavraması gerekiyor.
Peki bir şey daha soracağım. Şimdi demin en başta konuştuğumuz şeyi biraz cevabını aldık ama sizin ağzınızdan net olarak duymak istiyorum. kırk yaşında, kırk beş yaşında ben bu işi yaptırdım.
Hı hı.
Yaşım elli beş ne oldu? altmış beş ne oldu? yetmiş beş ne oldu? Bir gerileme oluyor mu?
Ee,
Çünkü göz devamlı değişiyor.
biraz önce onu söyledim. Yaklaşık olarak on yıl, on bir yıl sonra yüzde yediye yakın bir olasılıkla yakın görmede biraz lezzet e, kaçabilir. E, ama
Ama yüzde doksanın üstünde bu
Devam ediyor bu.
devam ediyor.
aynen.
Bunun nedeni sadece yaşa göre bir şemsiye oluşturmuyoruz korneada. Mesela kırk yaşındayken yakın görme için bu PresbyMAX lazerini biz yaptığımız zaman e, Aytuğ bir sene bununla rahat etsin, iki sene rahat etsin diye yapmıyoruz. Çok uzun yıllar, on yıl, on beş yıl, yirmi yıla kadar o şemsiyenin, o örtünün altında kalsın. Gözlük numarası yakın için artsa bile Aytuğ bundan etkilenmesin diye hesapla yapıyoruz.
Allah razı olsun. Vallahi teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Evet. Ee, şimdi teknoloji gerçekten çok ilerlemiş. Bunun hemen akabinde gazeteyi okuyabiliyor dediğinize göre akabinde de bizim herhangi bir şeye dikkat etmemiz gerekmiyor mu?
Hı hı.
Yani işlemden sonra bir şey, nekahat süresi var mı herhangi bir şey için?
Ertesi gün kontrola çağırıyoruz hastayı. E, dikkat edilmesi gereken şeyler var elbette. Yaklaşık bir ay civarında bir süre göze darbe alınmasını istemiyoruz. E, hastanın elinde kullanması gereken göz damlaları var. Bu damlaları titizlikle kullanmasını istiyoruz. Örneğin e, scuba diving, tüple denize dalan bir insanın üç ay bu işi yapmamasını istiyoruz.
Basınçtan dolayı herhalde.
Evet, ama en çok sorulan sorulardan birisi işte uçağa binebilir miyim? Elbette hiçbir sakıncası yoktur.
Günlük yaşantımızda bir sıkıntı yok yani.
Olmaz. Ertesi gün gündelik hayatına kişi dönebilir.
Operatör Doktor Ertan Sunay. Çok teşekkür ediyoruz.
Aytuğ, ben
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok ikna ediciydiniz.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs>